Etkili geliyor şimdi Alanyaspor. Aderjonay baktı içeriye. Onun ortası arka direk Efecan kafayı vurdu Slovik. İkinci pozisyon Makouta gol! 8. dakika Makouta ile golü buluyor. Alanyaspor 1-0 önde. Topa daha çok sahip olan takım olarak mücadelenin ilk dakikalarında sahada pas yaparak rakip kaleye yaklaşmıştı Alanyaspor. Yine iyi paslaşmalarla geldiler. Arka direkte Efecan bomboş. Kafayı vurdu Slovik. Makouta şans ikinci kez ayağına geldi ve ikinci de golü attı.
İşaret geldi. Ernest Muçi gol! Muçi! Bu kez penaltıdan atıyor. Gol serisini sürdürüyor. Şehir stat fark etmiyor. Muçi yine atıyor. Trabzonspor'un 10 numarası bu sezonki 7. golünü attı.